Arkadaşlar merhaba, Borsa ve Küçük Yatırımcı kanalına hoş geldiniz. Tera Yatırım'ın onaylı izahnamesi yayınlandı ve küçük yatırımcının işine yarayacak çok önemli gelişmeler var. Ve geçen videoda bahsettiğimiz bilgilerin çoğu değişti. O sebeple yeni bir video çekme kararı aldım arkadaşlar. Kısa ve öz şekilde bu videoyu çekerek diğer videodan kalan aklımızdaki soru işaretlerini kaldırmak istiyorum. Bu şekilde hızlı ve faydalı içeriklerin gelmesini istiyorsanız altta bulunan abone ol kısmına tıklamanızı rica ederim arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar birçok bilgiyi bir önceki videomuzda paylaştık. O sebeple değişen kısmına ve küçük yatırımcının işine yarayacak kısmı şu an açıklayacağım. Arkadaşlar Tera Yatırım Menkul Kıymetler AŞ TRMNK koduyla işleme açılacak. Aynı bir öncekinde olduğu gibi. Yine oransal dağıtım olacak. Toplam 16 milyon 500 bin lot olacak. Geçen videoda anlattığımız gibi aynı. Değişen kısımları ise 14-15 Aralık demiştik. Tarih değişti. 15 ve 16 Aralık talep toplama tarihi olacak arkadaşlar. Bu önemli bir nokta. Onaylı izahname gelmeden önce sadece Tera Yatırım'dan bu halka arza katılabileceğimiz söylenmişti. Ancak onaylı izahnamenin gelmesiyle birlikte bu aracı kurumlar değişti ve aşağıda bulunan aracı kurumların hepsinden bu halka arza katılabiliriz arkadaşlar. Bu da küçük yatırımcı için güzel bir haber. Aracı kurumlara baktığımda İş Bankası, Akbank ve Yapı Kredi Bankası'ndan bu halka arza katılamayacağız arkadaşlar. En önemli noktalardan bir tanesi arkadaşlar bu oransal bir dağıtım. 165 milyonluk küçük bir çerez bir halka arz. O sebeple çok fazla talep gelecektir ve yukarılara gidecektir bu hisse senedi. Nasıl dağıtım yapılacağını şimdi açıklıyorum. Arkadaşlar lotların %25'i bireysel yatırımcıya dağıtılacak. Yani 10.000 lot ve altı talep edenler. Zaten fiyatı 10 TL arkadaşlar. 10.000 lot yani 100.000 TL'ye kadar biz buna küçük yatırımcı olarak talep edebileceğiz. Yalnız 100.000 TL talep etmek 100.000 TL'nin hepsini alacağınız anlamına gelmiyor arkadaşlar. Oransal dağıtım olduğu için miktar toplanıyor. Miktar toplandıktan sonra oransal olarak dağıtılıyor arkadaşlar. Yani 100.000 TL talep etmeniz belki size 3.000 liralık 5.000 liralık bir talep getirecek arkadaşlar. Bunu bu gözle bakmanız lazım. Çünkü çerez bir halka arz olduğu için 1 milyonluk bir talep gelse ortalama 6-7 kat bir talep fazlalığı oluşacak arkadaşlar. Bu da sizin oransalınızı mecburen 6-7 kat talep ettiğiniz miktar düşürecek. Arkadaşlar dağıtılacak lotların %15'i yüksek başvurulu yatırımcılar tarafından alınacak. Yani 11 bir lot ve üstü yüksek başvurulu olarak sayılacak. Biz küçük yatırımcı olarak 10.000 lot ve altı olarak başvurmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde alacağımız miktar daha da fazla olacaktır.
Çünkü yüksek başvurularda çok yüklü rakamlar olacaktır. O sebeple bizim paramız orada eriyecektir. Arkadaşlar dağıtılacak lotların %35'i yurt içi kurumsala, %25'i ise yurt dışı kurumsala dağıtılacaktır arkadaşlar. Fiyat 10 TL, 15-16 Aralık'ta talep toplama tarihleri. Arkadaşlar ben bir önceki videomda sadece Tera Yatırım üzerinden talep toplama olacak ise bu halka arza katılmayacağımı söylemiştim. Ancak yeni aracı kurumların da bu halka arza katılmasıyla birlikte ben bu halka arza katılacağım arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz altta bulunan abone kısmına tıklamanızı rica ederim arkadaşlar. Bu videoda bahsi geçen yorumların sadece kişisel görüşlerim olduğunu tekrardan hatırlatır. Hiçbir tanesinin yatırım tavsiyesi olmadığını tekrardan söylerim. Bol kazançlar.